İngilizce'de en sık kullanılan deyimsel fiilleri en sık kullanılan anlamlarıyla veren Phrasal Verbs with Pictures kitabımdan bugün seçtiğim deyimsel fiil. Blow up. Blow up iki anlama sahip. Birincisi bir şeyi şişirmek. Şişirmek yani bir şeye ağzınızla ya da pompa benzeri bir aletle hava üfleyerek yaptığımız eylem. Yani TDK'ya baksanız böyle yazar. Hemen bir cümle içinde kullanalım.
Other than blowing up a tire, I hadn't done any car maintenance.
Bir şeyi fazla şişirince ne olur? Evet, patlar. Blow up'ın ikinci anlamı bir şeyi patlatmak. Bu mutlaka şişirdiğimiz bir şey olmak zorunda da değil. Sıkıntıdan patlamanın haricinde her türlü patlamayı bununla anlatabiliriz.
She tried to blow up a computer factory, but she got shot and arrested.
Ha, unutmadan her videoda bir de kitap çekilişi yapıyorum. Katılmak için Özer Kiraz İngilizce Instagram hesabımı takip edin ve bu gönderiyi beğenip yorum yapın.